Korku Gecesi'ne hoş geldiniz.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
VIP.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Nathan'ım. Ana menüde karakter niye Minecraft Steve gibi böyle mouse'u nereye tutsam oraya bakıyor.
Abi Sevolak mı?
İlacını içirdin.
Yok. Abi kızarma bakmayın. Kas yapmam lazım. Tamamdır kardeşim. Bım bım bım.
Oy meme.
Zara'yım ben.
Koğuşa doğru.
Ama gel.
Ha, tamam.
Beyler gel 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 bir şey buldum gel gel. Sandalyenin altına bak çabuk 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 çabuk. Çabuk sandalyenin altına bak.
Nasıl bakacağım? Oğlum hiçbir şey yok. Koyayım.
<laughs> Yok.
Paranoyak mısın sen?
Emin misin?
Lan aç şunu aç.
Kapıyı niye
<laughs>
Kodum. Beyler şimdi bak oyunu size kısaca anlatıyorum. Bir tane deli karı var. Deli karıya gidip şimdi şalteri indirip canlandıracağız kanka. Sonra deli yeterli mi sence Mehmet bu kadar?
Onu
Ondan sonra birini kovalıyor şu an.
Ya amına koyayım. Evet birini <laughs> salak Alper.
<laughs> aşağı bak.
<laughs> Salak Alper ya.
Oyun istiyor abisi.
Abi amına kodum çekil lan.
<laughs> Oyun istiyor abisi.
Oğlum sersemlemiyor ya.
Aa geliyor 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 geliyor.
Lan oğlum peşimde.
Oyun istiyor abi.
Nerede, al onu, al al al.
Burada alıyorum.
G at. Tamam.
Bir de şunu açayım.
Abi almadı.
Tamam geldi mi eline, emin misin? Gelmemiş.
Mehmet alıyorum.
Ya abi almıyor.
Tamam.
Yemeği almıyor.
Tamam sen dur kanka dur.
Mehmet yumurta pişirsene.
Bu ne lan, yemeği almıyor.
Yemeği almıyor kanka. Ya bu gay ya.
Kanka fare.
Koy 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 koy.
Koy şimdi koy.
Geycan.
Nerede?
Fare nerede?
Tamam ben alayım
<laughs>
Ha burada burada.
istiyorsanız tamam.
Oğlum şu.
Mertcan bu karakteri alma sebebini sorabilir miyim sana?
Havalı gözüküyor yüzden. Tamam kadın dellendi beyler şu an.
Sakladım bir yerlere. Gitme Alper öyle.
Aynen burada bir yerde saklanın kanka. Burada bir yerde saklan.
Mehmet nereye saklan?
Amına koyayım hepiniz niye buraya geliyorsunuz?
Evet.
Kanka <laughs> ya ya.
<laughs> Evet, Goblin gibisin kanka.
Mehmet sik şunu.
Ya Yasin yapma oğlum şunu ya. Kim yapıyor onu?
Yasin yapıyor kanka başka.
Birden abi birden 100'e kadar bir tane sayı tuttum.
Fare mare yemek de var.
Tamam mı?
69.
70.
Senin yerine söylüyorum 99.
Tamam abi. Şimdi en yakın olan gidiyor.
Kanka var, sen haritada üstte sağa sola baktın mı görebiliyorsun.
Hey sen video yuhara izliyorsun degi.
<clears throat> Özür dilerim. Sesim birazcık kısılmış da. Hala videoyu izlemeye devam ediyorsun değil mi? Ve tahmin edin... Hayır, hayır, hayır. Sen o kısımdan değilsin değil mi? Kanalı düzenli olarak takip edip abone olmayanların sayısı nasıl %47,6 olabiliyor? Biri bana bunu açıklayabilir mi lütfen? Hala abone olmuyorsan seni sevmiyorum ya. Cidden.
Herkese selam. 33 yaşım var.
Gargamazel kurbanın olayım sus. Hezarfen Ahmet Sarganeli.
Serkan hadi.
Su içmem lazım.
Abi bilgisayar düzgün çalışmıyorsa format atacaksın. Kanka mouse'la hareket ettirince karakter de hareket ediyor.
Selektör yapıyorum, gelsene buraya bak bak. Sen bu adamı tanıyor musun?
<laughs> Ali kanka, Ali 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 Ali.
<laughs> Hadi.
Geldim.
Tamam arkadaşlar.
Oo, kovboy kostüm varmış da. <laughs> Abi ben avizenin üstüne çıkarım bu arada.
Kanka hemen. Çıkamaz.
Bak buradan çıkılır.
Atla kanka. Herkes ortaya gelsin beyler.
Mertcan, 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 arkanda bir şey var.
Lambaları alın.
Arkanda.
Ne var? Bakalım beyler.
Direkt şuradan aşağı.
Hem kafa sallıyor, hadi yürü oğlum.
Geldi. Selamun aleyküm.
<gasps>
Siz?
Kadın bende.
Abi yapma. Evet beyler izleyin.
Hop.
Ali abimin öz karısı değil mi bu ya?
Çok kötü bir outro bu arada. <laughs> Hadi daha iyisini yapalım.
Drop it. Yeah.